Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi yine çok efsane bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar dediğim gibi bomba Brawl Stars videosu ile karşınızdayım. Dün demiştim kutu açılımı videosunda asıl bomba Brawl Stars videosu yarın veya ilerleyen günlerde diye. Bugün çekiyorum arkadaşlar. Bugün 6000 kupa olacağız ve 8 biti alacağız arkadaşlar an itibariyle. Şöyle şunu küçültelim. Şöyle 8 bit alacağız görüyorsunuz. 5973'üm şu anda, 27 kupa kaldı. Jackie 500 kupa yapacağız demiştik. O zaman önce Jackie ile oynayalım. Sonra da birkaç maç Shelly ile oynayıp 8 biti alalım arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. En sevdiğim karakterlerden biri benim 8 bit. 3. ya da 4. en sevdiğim karakter falan Brawl Stars'ta arkadaşlar. O yüzden çok heyecanlıyım yani almak için. O zaman haydi bakalım Jackie ile başladık. İnşallah birinci olup bir daha ikinci maça kalmadan Jackie 500 kupa yaparız diyorum. Çok fazla fight'a girmeyeceğim. Yoksa eksi 5'ler 4'ler yemek istemiyorum. Çünkü 8 bit alacağız dediğim gibi. Eksi 5'ler 4'ler yersek zor olur biraz almamız. 27 kupa mı gerekliydi sanırım. Öyle bir şeydi işte. O 37'ye <laughs> çıkmasın yani. Güzel, 6 kişi kaldı. Şu anda eksi 1'deyiz. 2 kişi daha eksilirse güzel. Aha, şuradaki öfke de bana geldi. Leon git, onu ben alacağım. Şimdi gelin. İşte bu, gel Leon. Gel Leon, gel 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 gel. Neredesin? Kaçıyor. Leon kaçıyor. Shelly gel. Shelly gel, Shelly ne olur gel hadi. Hadi. Hadi Shelly. Oy, çaktı ultiyi bana Shelly. 5 yüklü hem de. Dur, şu anda artı 5'teyiz ama yetmez bize. Bir saniye Shelly, bir sal beni. Aha, şuradaki öfkeyi ben alacağım. Dur. Şuradaki öfkeyi ben alacağım. Biri yok değil mi o çalıda? Yok, güzel. Bu öfke de benim. Şimdi gel Shelly. Sen ileride benim başıma çok şey olursun sonra. Gel. Neredesin? Çıktın mı buradan? İşte bu, buradasın. İşte bu be, aldım. Güzel. Of, iyi ki öfke bana geldi. Güzel. 3 kişi kaldık. Haydi hesaplaşma. 8 kupamız bari garanti olsun. Bir sonraki videoda da 5. olursak garantileriz. Colt'cum sen hayırdır, gel seni çekeyim yanıma. 1, 2, 3. Colt'u da aldık ve hesaplaşma. Haydi be, direkt birinci olalım. Aha, öfke de tam bana geldi. Şanslıyım arkadaşlar. Ve sen neredesin şimdi, gel bakayım. Neredesin şimdi sen? Burada mısın? Neredesin? Burada mısın? Değilsin. Şu öfkeyi de ben alayım, ne olur ne olmaz arkadaşlar. Şu öfkeyi de alayım. Sonra başımıza şey olmasın. Güçlü biri falan çıkarsa da yine de biz garantili olalım. Nerede bu arkadaş ya? Aha orada. Shelly gel buraya Shelly. Ama öfkem gidecek benim Shelly. Çektim seni şöyle yakınıma. 1, 2, nereye kaçtın? Gaza kaçtın Shelly, gaza kaçtın ve aldık. Aman Jackie 500 kupa arkadaşlar. Jackie'miz tek maçta 500 kupa ve trink 20 rütbe 500 kupa Jessie yaptık. Hemen geliyorum arkadaşlar.
Ve geldim arkadaşlar, kusura bakmayın. İşte 500 kupa 3. karakterimiz Jackie oluyor. Ben yakında bunu 1000 kupaya da yakın yaparım. 700-750 falan yaparım yani. Ve o zaman Shelly mi giysek El Primo mu? El Primo'nun da az kaldı. Arkadaşlar El Primo ile feci oynadım ya. Bir önceki kutu açım videosunda 16 rütbe mi neydi? Şimdi 19 rütbe oldu ama ben Shelly'e güveniyorum. 5983 17 kupamız kaldı son. Shelly ile yani bir birincilik bir de ikincilik yeter ama biz iki maçta da win alıp 8 biti süper bir şekilde 3'te 3 winle videoda almak istiyoruz. Bir tane yani Jacky ile almıştık. Burada da iki tane alırsak çok hoş olur. Ama sen o yükü bana salsaydın. Gel ortaya olalım mı? Olduk, güzel. Orta olduk onunla. Bu yükü de ben alayım. Güzel. Sonra şimdi o benim başıma bela olmasın dedim. Tamam, o beni saldı. Kutu da yok ki ya bu şeyde, bu haritada. Bir önceki harita çok güzeldi. Ortaya salıyordu 5-6 tane kutu. Onu alan yaşadı. Maçı alıyordu o kutuları alan. Burada hepsini dağıtmış. Her yerde de birer tane var. Çok az yük toplayabiliyorsun. Ama bu haritada da öfke var. O güzel. Şimdi gelin bakayım hadi. O güzel, 6 kişi kaldı. Şu anda -1'deyiz. Gel buraya şimdi sen. Aha, Colt da mı öfkeli? Dur. Dur o zaman. Aa, öfkem bitti ya. Bunun bitmedi nasıl ya? Benim bitti ya. Biz hangisiyle ortaydık Shelly'lerin? Unuttum. Hiç ultim de dolduramamışım ki. Gel buraya Daryl. Sen de biraz ulti doldurayım. Dur yok. Bir saniye, her yerden adam fışkırıyor ya. Haritadaki herkesi gördüm şu anda. Orada Shelly, aşağıda Bandita Shelly, burada Daryl. Aşağıda Rosa. Herkesi gördüm yani neredeyse. Hepsi de tehlikeli. Lan sen ne oraya geçtin Bandita Shelly ya. -1 yedik. Çok kötü oldu bu. Çok iyi oynayamadım sanki bu maç. Neyse arkadaşlar bir daha girelim. O zaman şimdi 18 kupa mı gerekli? Aynen. Tam bir tane birincilik, bir tane de ikincilik yetiyor. 8 bit almayı çok istiyorum gerçekten. Umarım en kısa sürede alırız diyorum. Ama dediğim gibi bu haritada da yük sıkıntısı var ya. Birer birer dağıtmış her yere. İğrenç. Öfkeyi de zaten bitiyor 5-10 saniyede. Salın bana ortaya ortaya. İstemiyor musun? Tamam. Sen bilirsin. Sonra gelip alma beni öldürdün diye sen. Daryl. Tehlikeli. Hepsi tehlikeli buraya giren karakterlerin ya. Hepsi. Hangi birine şey yapayım ki? -5. Çok güzel arkadaşlar. Ben biraz kupa kasayım. Öyle gelelim. Yoksa öyle olmayacak. 5977'ye kadar düştük. 23 kupa gerekli. Şunu açalım. Niye öyle oldu ya? Tabii bu kadar yüksek kupalarda böyle zor oluyor. Ya da bir daha Jackie ile gidelim.
Jacky ile formdaydık sanki. 23 kupa Jessie ile Jacky ile kasarız diye düşünüyorum. Video uzun olabilir. Bu videoya güzel bir like patlaması yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada onu söylemeyi unuttum. Daha fazla Brawl Stars için güzel bir like patlaması yapmayı unutmayın. Brawl Stars videomda genelde yorumlarım açık oluyor. Yorumlarınızı da bekliyorum. Siz kaç kupasınız, kaç karakteriniz var? Hepsini yazabilirsiniz. Ayrıca işte size de Jacky var mı? Kaç kupasınız? Onların hepsini bekliyorum. Yorumlar açık olsa ki büyük ihtimal olur. Brawl Stars videomda genelde oluyor. Neyse. Jacky ile de genelde böyle şanslı oluyorum. Önüme hep kutu çıkıyor. Güzel oluyor. İki tane yaptık şimdi. Primo sal beni. Sal beni. Salsana beni ya. Kot dur. Sen bana sıkma. Hayır. Brock aksesuarını kullandı orada. Şu beşliği ben alsam. Dur dur dur, sıkmayın bana. Sıkmayın sıkmayın sıkmayın. Çok sıktın, çok vurdun, çok vurdun. Uf, iyi kaçtım onun ultisinden ama öldürdü ya. -2. Abi ne oluyor ya? 8 bit için girelim diyoruz. O zaman arkadaşlar ben biraz oynayayım. Aynen video dışı, yoksa bu çok uzun sürer, geleyim. Arkadaşlar video dışı ücretsiz kutudan Rosa'nın aksesuarını çıkardım. Büyüme ışığı. Rosa etrafındaki toprağı gübreler, topraktan anında çalılar çıkar ve Rosa'yı saklar diyor. Rosa'nın aksesuarını çıkardım. Çok güzel oldu be. Ücretsiz kutudan. Ve geldim arkadaşlar, görüyorsunuz. Bayağı kastım, 5998 olduk. Ve El Primo ile son kez giriyoruz. Hiç fight'a dalmayacağım. İlk 5'e girmem yeterli. 5. olsam 2 kupa tam 6000 olacak. 8 bit almak için tam yeterli. Bu arada El Primo'yu da belki video dışı 500 kupa yaparım. Çok az kaldı çünkü. <clears throat> Hep onunla kastım çünkü buraya kadar. 5998'e kadar. Ve şimdi ilk 5'e girmemiz yeterli olacaktır. Ben hatta çok değil, hatta hiç fight'a girmeyeceğim. Çünkü yoksa ölürsek iyice iş uzar ve uzamasını istemiyorum. Çünkü 8 bitte de birkaç maç yaparız diyorum. O yüzden 8 bit ya en sevdiğim karakterlerden biri ve ben denedim. Tam bana göre benim ortalığı dağıtabileceğim bir karakter. Çok sevdim. O yüzden aman öfkeli bul, bana gelme. Gözünü seveyim, bana gelme. Ne olur bana gelme. Ne olur. Bak ne olur diyorum bak. Ah bir gitti adamsın. Ya buradan da öfkeli Shelly geliyor. Şaka mısınız siz ya? Tamam 8. 2 3 kişi daha ölsün. 3 kişi daha ölsün, ben burada pusuyorum. 3 kişi daha ölsün. Tamam 7. Haydi 2 kişi daha ölsün ne olur. Ne olur 2 kişi daha ölsün. Hayır gelmeyin. Gelmeyin. Git sen oradaki Shelly'yi öldür. Git sen oradaki Shelly'yi öldür Shelly. Shelly hayır. Hayır. 7 olmaz. Eksi 2 yeriz olmaz. Rosa sen onu al. Ya da El Primo sen onu al. Bilmiyorum işte biriniz alın birbirinizi. Güzel 6 ve 5. Öldür beni. Öldür beni gel. Gel öldür beni. Şöyle gel öldür beni. Gel. Vursana. Öldürün beni. Ve tam 6000 kupa olacağız. Şimdi tam 6000 kupa olacağız. Haydi bakalım. Ve arkadaşlar geldim. 8 bit an itibariyle alıyoruz. Videoda tam 8 dakika olmuş. Çok uydu. Ve tam 6000 kupayız ve al diyoruz 8 biti. Gel 8 bit gel gel gel. Dön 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 dön. Dönüşü bile yavaş.
8 bit geliyor. Hoş geliyor. 8 bit kupa yolu 9 10. Son bir tane kaldı, o da Emz. Ve 8 bit geldi. 22. karakterimiz. Hoş geldin kral. En sevdiğim karakterden biri 8 bit. 8 bit aldık arkadaşlar. Bu videoya çok güzel beğeni bekliyorum sizlerden. <laughs> Çıldırdım resmen. Ve seç diyoruz. İşte 8 bit. Ah, bu günleri de mi görecektim be. Bir de şu mor 1 olduk. Ne o bilmiyorum. Taç mı o? Taç işareti var. Taç hadi. Taç 1 olduk. <clears throat> Ve haydi bakalım 8 bitle ilk maçımıza geçelim. 8 bit ya. O kadar... Oh, pardon arkadaşlar. O kadar mutlu oldum ki 8 bit ya. Aga be, çok güzel. Yes ve başladık. Tek yavaş olduğunu biliyorum. Tek herhalde dezavantajımız yavaş olmamız. Onun dışında her şeyimiz çok iyi. Sen 8 bite nasıl artist verirsin? Otomatik gitti kutuya sıktı ya. Hayır hayır, ölürsek rezil oluruz. Aa, aldık lan. Çok güzel. 200 canlı aldık. <clears throat> Bayağı ağırız, evet, o biraz sıkıntı. Neyse ama ağırlık bize sökmez çok. 8 bit. Abi çok iyi. Öfkeyi alsak bile ağır olur muyuz acaba? Onu deneyeceğim derken aman dikkat aman dikkat. Aha, öfke geldi tam önümüze. Hadi şu öfkeyi alabilecek kadar gücüm var mı? Aldık. Güzel, öfke bizi azıcık da olsa hızlandırdı. Bir öfke de taretimizden çakalım. Çift öfke. Var mı şimdi gelen? Var mı şimdi gelen yakınımıza? Yok. Daryl gel. Daryl gel. Daryl gelmiyor. Gördü bizi öfkeli. Gel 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 gel. Aha, Rosa'ya mı öleceksin gidip? Bana ölseydin. Gel buraya, gel gel gel. Aldım seni. Bir tane daha ulti bastım oraya. Dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et. Hayır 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 hayır. Of hayır, yakınına çekme beni. Aldım be. Of, oradaki Jackie'yi de aldım. Senin canın az kalmış. Vururum ben sana, alırım seni. Neredesin? Aha gördüm. Hadi be. Aa, 332 mi? Hadi. Aa, vuramadık. Hadi bir aldık. Of, bir iki kere ölümün eşiğinden döndük. Ama ilk maçımızda birinci olduk. 10 kupa 8 bit. Haydi bakalım ikinci maça. 8 bit efsanesin ya. Ağırsın tamam, bayağı ağırsın hatta. Ama bence çok iyi bir karakter arkadaşlar. 8 bit. Hadi bakalım devam. Ben bunu 1000 kupaya kadar yaparım ya, bir aya falan. 500 kupa yakın zamanda olabilir 8 bit arkadaşlar. Bayağı oynarım yani. Bir de aksesuarı çıksa bunun. Of, aksesuarı çok güzel. Birden taretine ışınlanıyor böyle. Ben aksesuarını çok sevdim. Bence yani çok güzel benim düşünceme göre. Ve aldım şuradaki Daryl'ı. Shelly. Shelly'e sıkacaktım. Abi otomatik hep kutuya sıkıyor ya.
Evet. Hadi bir vuruşluk canın kaldı senin. Aldım. İşte bu. İşte bu 8 bit show. Aha şuradaki öfkeyi ben alayım. Kimse gitmesin ona. Güzel. Şimdi öfkeliyim. Hadi bakayım. Gelin buraya. Neredesiniz? Bekliyorum, bekliyorum. Burada biri var mı? Yok. Gör lan, öfkem gitti. Neyse. Şuradaki boğuyu ben alayım. Bir saniye. Aldım boğuyu. Güzel hesaplaşma. Şuradaki kutuları da alayım. İşimizi garanti yapalım. Zaten bu kupalarda bir tık daha kolay olabiliyor. Ama olsa işimizi garantiye alalım biz yine şu kutuları da kesip. 8 bit time. Şimdi son adam gelsin bakayım. Burada mısın? Değilsin. Şurada mısın? Burada mısın? Değilsin. Neredesin peki? Neredesin? Aha oradasın. O da öfkeli. Hem de El Primo. Dikkat etmemiz lazım. Aha onun öfkesi gitti. Benim de gitti ama olsun. Ben bir tane daha öfke yerleştirdim şuraya. Yani taretimi. Kaçma, gel buraya. Hadi El Primo kaçma. El Primo. Neredesin? İşte gördüm seni ve aldım. 2'de 2 win geliyor. Güzel. 8 bitle 20 kupa olduk bile şimdiden. 8 bit. Oyunun sesini de biraz açalım hatta. Ana açamadı oyunun sesi. Niye öyle oldu? Neyse. 8 bitte bir maçı daha girelim arkadaşlar. Belki son bir maçı daha gireriz. Sonra da bölümümüzü bitiririz. 8 bit zaten bu videonun şeyi oydu. 8 biti almak 6000 kupa olup aldık da. Dediğim gibi çok sevdiğim bir karakter. Ne kadar ağır olsa da yavaş olsa da biraz.